Mürekkep Lekesi'ne hoş geldiniz. Ben Sezai Mertadam. Bu ilk sezonda ikinci kez bir haftalık bir ara verdim. Ama bu biraz da istem dışı oldu çünkü yaptığım başka işler nedeniyle geçen haftayı atlamak zorunda kaldım. Tabii alelacele hani bu bölümü yapacağım diye de karşınıza çıkmıyorum. Öncesinden yaptığım bir takım çalışmalar oluyor. Kendi biriktirdiğim notlarıma bakıyorum. Bir takım okumalarımı yeniden hatırlıyorum ve karşınıza böyle çıkıyorum. Tabii bir yandan da konuyu en doğru şekilde seçmek ve de aslında seçtiğim konunun bir öz olup olmadığına bakmak da gerekiyor. Yani lak lak yapmak üzerine değil, daha çok üzerine düşünmek ve de her birimizin, ben de bu programı yaparken tekrar tabii ki tekrar tekrar bir şeyleri düşünerek her birimizin hayatına bir ufacık da olsa değer katmasını hedeflediğim bir program. Evet, 18. bölüme geldik bu arada, az değil bence. Bir podcast programında ısrarlı bir şekilde 18. bölüme gelmekte en azından benim açımdan güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin için de güzeldir. Mürekkep Lekesi'nin podcast kanalına ve de YouTube'da da aynı zamanda bu yayınlanıyor. Buralara abone olmak, takip etmek size kalmış tabii ki, olmasını isterim. Sevgi paylaştıkça çoğalır, değil mi efendim? Evet, tekrar merhaba diyorum. Enerjik bir pazartesi gününde bu kaydı yapıyorum şu an sizlere. Ve de şeyi de söyleyeyim, bu sezon dediğim de bu arada hani sezon ne diyecek olursanız yılın sonuna kadar bir hedefim var ve bir bu kadar daha program yapmayı ya da bölüm yapmayı daha doğrusu hedefliyorum. Yani 35 veya 36 bölümde bu sezon tamamlanacak ve sonrası için de bir kitap projem olduğunu söylemiştim. Bana destek vermek isterseniz yine YouTube kanalından ve yine podcast bölümündeki kanallarındaki açıklamalardaki Patreon linkinden de desteğinizi sunabilirsiniz. Evet, dediğim gibi devam edeceğim bu programa çünkü ben buna iknayım. İkna olduğum için de devam etmek istiyorum. Ama soruyorum da kendime bir taraftan, neye iknayım? Yani neye iknayım da bu Mürekkep Lekesi podcast'i gibi işte bir başka yerde Euroleague podcast'e devam ediyorum. Başlamıştım geçen sezon, bu sezon devam edecek. İşte yazdığım yazılar, yaptığım üretimler, şunlar bunlar, yani bir şeye iknasın ama neye? Ama ikna olmadan yapma şansım yok. İşte şimdi bu bölümde de bu ikna meselesine biraz, biraz yakından bakmayı hedefledim. Ve de sizlere de mesela önce şunu sorabilirim. Siz bu programı eğer dinliyorsanız mesela neye iknasınız da dinliyorsunuz? Ya da neye ikna olmak istiyorsunuz da dinliyorsunuz? Yoksa bu işin iknayla falan hiçbir ilgisi yok mu? Bence fazlasıyla var. İkna olmanın hayatımız boyunca hiç durmadan devam eden bir devinim olduğunun farkında mısınız? İkna olmanın, ikna etmenin yönleriyle iknanın gücüne bakacağız bu hafta. Öyleyse başlıyoruz.
Tekrar hoş geldiniz. Bu hayatta neye iknasınız? En başta hayatın kendisine. Ne demek bu? Yaşamaya devam etmeye ikna demek. Her birimiz şu anda bir şeye ikna vaziyetteyiz. Şu anda beni dinleyen sizler şu anda bu eylemi yapabiliyorsanız yaşıyorsunuz demektir ve bu da hayata ikna olduğunuz anlamına geliyor. Lütfen tam tersini söylemeyin çünkü bu böyle. Yaşıyorsak öncelikle hayata ikna olmuşuz demektir. Ama bu ikna sonsuz veya genel geçer bir ikna değil. An itibariyle durum tam olarak böyle. Daha öncesinde biliyorsunuz neden ölmek istemiyoruz başlıklı bir podcast bölümü yapmıştım. Yanılmıyorsam ikinci bölümdü ya da ilk bölüm müydü? İkinci bölüm olması lazım. Neyse bakılır. O bölümü dinleyenler, yani oraya biraz fazla gönderme yapıyorum ama çünkü çok temel bir nokta orası. Yani yaşamın kendi akışı içerisinde, yaşamın kendisine bakmadan üzerine bir şey inşa etmemiz mümkün olmayacağından dönüp dönüp oraya referans veriyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Hani reklamatif çıkışlarda bulunmuyorum ama oraya dönmek gerekiyor. Yani yaşamın devamına iknayız şu anda. Peki bu ikna nasıl gerçekleşiyor? Mesela akşamları ertesi gün yaşamaya devam etmek, yani uyku öncesinde ya ben bir uyuyayım da sabah işte devam edeyim günüme, ben şu anda daha hani bir sonraki güne ikna oldum mu diyoruz kendi kendimize. Yoksa öyle yatıp uyuyup işte bir takım planlar yaparak ertesi günde kalkıp öyle devam mı ediyoruz? %99 oranında, hatta belki çok daha fazla bir oranda, çok çok küçük bir oranı belki bunu böyle düşünüyordur. Herkes, hepimiz ne yapıyoruz? Sabahları kalkıyoruz, işte yaşıyoruz yani durduk yere neden ölmek isteyelim veya durduk yere neden yaşamın kendisini, yani kendi yaşamımızın devam etmesini niye sorgulayalım? Bu işin aslına bakarsanız iki tane bileşeni var. Bir tanesi yaşama içgüdüsü dediğimiz, yani o daha önceki bölümlerde de bahsettiğim gibi işte suyun altında diyelim ki, asla umarım böyle bir şey olmaz hayatınızda. Diyelim ki sizi birisi boğuyor, artık ölmek üzeresiniz ve o anda bir çırpınış yaşarsınız. Ya da işte illa suyun altında olmak zorunda değil, bu karada da olabilir. Yani tam o canı verme noktasındayken, yani intihar kararı veren insanlar da sonuçta bir çırpınış, işte bütün o hareketi sağlayan güdüsel durum arka planda yaşama içgüdüsüdür. Güdüler, bir daha hatırlatmak istiyorum, güdüler bilinçle, akılla çalışan durumlar değildir. Çalışan bir sistematik değildir. Güdü güdüdür. Bunu en güzel yine her zaman söylediğimiz gibi hayvanların yaşayışının çok yüksek bir oranını tamamladığı ama çok yüksek bir oranında görebilirsiniz. Eğer bir kediniz varsa ya da sokakta da gözlemleyebilirsiniz. O kedinin bir kuşun karşısındaki tavırlarına baktığınız zaman işte o hareketler güdüdür. Orada akılla yapılan bir şey yok. Aklını mı kaybettin diye sorulur ya mesela, işte o güdüsel davranışa göndermede. Dolayısıyla yaşama devam etmeye iknanın birinci bileşeni, yani o öylesine devam eden birinci bileşen Yaşama içgüdüsü ve biz bununla ilgili bir akıl yürütme veya bunu fark etme durumunda değiliz. İkincisi ise akıllı olan kısmı tabii ki kabuller. Yani bizim durduk yere dediğimiz kısım orası zaten. Durduk yere neden yaşamımı sorgulayayım? Zaten peki durduk yere derken durduk yere değil de bir sebebe bağlayarak nasıl yaşamınızı sorgularsınız? O sebep nedir diye sorsak aslında öyle bir sebep pek de yok. Hepimiz başımıza gelen problemleri aşıp daha iyisine olduğumuzun kendimiz açısından kendi an itibariyle gördüğümüze göre daha iyisine, daha iyi koşula gitmek üzere problemleri çözmeye ve bir umut, gelecek umudu besleyerek o tekerleği döndürmeye devam ediyoruz. İşte bunun bir nevi refleks olmuş hali, yani kendiliğinden hali yaşama iknanın diğer bileşeni. Dolayısıyla güdüsel durum, yani yaşama içgüdüsüyle yaşamdaki normalimizin, yani o akışın ve bir sonranın, o problemi aşarak bir sonra devam etme alışkanlığının hem etrafımızdan, çocukluğumuzdan beri gördüğümüz hem de kendi içimizdeki bir takım duyguların bizi ittirmesiyle oluşan iki bileşen bizim farkında olmadan yaşama iknamızı sağlayan iki ana bileşen. Peki bunun bir takım felsefi ve dini karşılıkları var mı? Var. Mesela İslamiyet inancında, yani doğrudan aslında bu kutsal kitaplarda doğrudan yazan şeyler değildir ama bunun hani dini inançların çevresinde gelişen bir takım felsefi, yani daha doğrusu dini felsefi düşüncelerin içerisinden çıkan bir şeydir, inanışlardır ya da işte peygamber hadisleri diye söylenir. Kişinin Tanrı tarafından, Allah tarafından dünyaya gönderilmeden önce kendisine sorulması, yani ne deniyor? Sana ona yaşamının tamamının gösterilmesi, yani biraz sonra yaşam başlayacak ve bu yaşam nasıl bir yaşam olacak? Bütün ayrıntılarıyla onun adeta bir film seyrettirir gibi yaşamının seyrettirilmesi ve de o kişinin bunun karşılığında tamam ben bu yaşama iknayım, kabul ediyorum demesi üzerine onun dünyaya, hayata gönderilmesi. Dolayısıyla Tanrı'ya, hayata isyan etmemesini öğütleyen de bir düşünce. Çünkü sen bu hayatı zaten baştan kabul ettin, yaşayacaksın. Dolayısıyla intihar günahtır şeklinde bir yerde bağlar bu düşünce. Yani kişinin hayatının öncesinde zaten yaşamını bildiği ama unutup hayata başladığı. Peki bu hatırlama dediğimiz şey mi oluyor bu durumda? Bununla ilgili de Antik Yunan döneminin büyük filozofu Platon'un idealar dünyası diye tanımladığı felsefi düşünce geliyor akla. O da şu: Platon burada iki tane evren ayrımı yapıyor. Bir tanesi başlangıçsız, sonsuz, mükemmel bir idealar evreni. Aslında bu idealar evreninde dediğim gibi bir mükemmellik söz konusu. Diğer evrense ölümlü, kusurlu, problemli ve sonlu, yani ölümlü, sonlu bir nesneler evreninden bahsediyor. İdealar evreni ne kadar mükemmel ve yani kusursuz bir durum varken nesneler evrenini bu dünyada bizim böyle somut olarak yaşadığımız hayatı tanımlayan bir evren. Ve Bunun yaşadığımız bu hayatta arka planında biz o idealar evreninde öğrendiklerimizle beraber bu nesneler evreninde yaşıyoruz ve de aslında aldığımız her bilgi ruhumuz için sadece bir hatırlamadan ibaret. Platon'un idealar teorisinde böyle bir şey var. Böyle bir felsefi düşüncesinde diyor ki yani sen öğrendim diyorsun ama aslında hatırlıyorsun. Yani bu kırmızı diyorsun, aslında sen o kırmızı rengi biliyorsun işte, ya da matematik öğreniyorsun. Bu aslında senin bildiğin. Çünkü sen bir mükemmellikten geliyorsun ama şu anda kusurlu bir alanda ölümlüsün ve burada yaptığın tek şey zaten bildiğin şeyi hatırlamak. Yani bilgi ruh için bir hatırlamadan ibarettir diyen bir yaklaşım var Platon'un. Şimdi ben kendi adıma her ikisini de reddediyorum zaten de her iki düşünceyi de, ama sonuçta buradaki ikisinin de ortaklaştığı nokta aslında ilk söylediğim, hani bunu reddettiğin zaman üçüncü bir yolda benim en başta söylediğim farkında olmadan, yani güdüsel ve kendini bırakmışlıkla, yani alışkanlıkla edinilmiş olan yaşama ikna konusu. Dolayısıyla yaşama ikna konusu zaten bizim temelimizi oluşturuyor. İkna olmak hareketin başlangıç şartı ve dolayısıyla biz de şu anda yaşayarak bir şeye ikna olmanın üzerine temellerimizi koyuyoruz. Bu yaşamaya devam etmeye ikna konusunu bu şekilde başlatıp biraz genişletmemin sebebi her şeyin temeli bu olduğu için. Dolayısıyla yaşamaya devam etmeye bilinçli ve veya bilinçsiz ikna olmuş durumdayız ki devam ediyoruz. Modern psikiyatride yaşama devam etmemeye dönük eğilimler, yani intihar gibi, hayattan soğumak gibi durumlar modern psikiyatride psikolojik sorunlar kapsamında ele alınıyor. Mesela geçenlerde elime geçti bir Yankı Yazgan'ın, biliyorsunuz ünlü psikiyatrlardandır kendisi. Yankı Yazgan intihara eğilimin, intiharın bir psikolojik sorun olduğunu ve tedavi edilmesi gerektiğini söyleyen bir makale yazmış. Buna benzeyen çok psikiyatr veya psikoloğun görüşlerini okuyoruz. Yani intihar, yani hayatta kalmaya, seni yaşamı devam ettirmeye çalışıyor modern tıp. Tıpkı fizyolojik alanlar gibi. Sizin bir ağrınız, sızınız olduğunda, kendi sağlığınızın iyi olmadığını düşündüğünüzde doktora başvurmanızın sebebi o sorunun bir an evvel giderilip yaşama sağlıklı bir şekilde devam etmeniz. Yani yaşama devam edeceğim ve bir de sağlıklı devam edeceğim. İşte psikoloji de intihara, hayattan soğumaya böyle bakıyor. Yaşamaya ikna olma noktasında zayıflayan bireyin bir an evvel tekrar yaşamaya ikna olması için neler yapmamız gerekir diye bakıyor. Dolayısıyla tıp insanı, sağlıklı insanı yaşayabilen insan olarak merkezine alıyor. Yani tıp buna ikna ve yaşayan herkes de psikolojik veya fizyolojik tedavi için hastaneye gidenler de ikna. İşte bu tedavi talebindeki kişinin eylemselliğinde benim başta söylediğim bilinçsiz ya da görmezden gelinen ikna olmanın ilerisinde akılla yaşama ikna olma durumu var. En başta söylediğim gibi bir kendiliğinden var. Şimdi burası da akılla yaşama ikna olma durumu. Peki sizi bilgiyle yaşama ikna eden şeyler neler?
Sevdikleriniz, hayattan keyif almanız, hayalleriniz, başka neler sizi akılınızla, yani aklınızla, bilincinizle yaşamaya ikna eden şeyler, bir düşünün bakalım. Şimdi ikna olmanın politik tarafına da bakalım. Bir konuda ikna olmayan kişinin ya da tam ikna olmayan kişinin ikna olmadığı durumun içindeki eylemleri sürdürülebilir olmaz. Peki nasıl ikna oluruz? Bana göre 3 tane bunun bileşeni var. Bir tanesi inançla. Yani size bir şey söylenir ya da bir şey okursunuz, bir şey duyarsınız ya da kendi kendinize bir düşünceye varırsınız. Bu noktada somut delillere yönelmezsiniz bazen ve dersiniz ki ben buna inanıyorum ve bu sizin ikna olmanızı sağlar. Örnek verecek olursak mesela çok popüler, hani basit bir örnek vermek istiyorum. Tuttuğunuz takımın çok büyük işte ünlü bir yıldız futbolcu transfer edeceği haberi geldi. Okudunuz işte sosyal medyada veya orada burada neyse okudunuz ve bu sizi mutlu etti. Dediniz ki bence gelecek. İnandınız ve siz o kişinin sizin takımınıza transfer olup önümüzdeki yıl oynayacağına ikna oldunuz. Yani inançla ikna oldunuz. Peki başka nasıl ikna oluruz? Akıl yürütmeyle ikna olabiliriz. Aynı örnekten devam edelim. Siz dersiniz ki mesela ya o futbolcu gelemez çünkü bizim takımın o futbolcu alacak parası yok ve çok pahalı filan dediniz. Ya da aslında olabilir ya borç alırlar, o olur, bu olur ya da takas yaparlar, kiralayabilirler, şu olur, bu olur dediniz. Yani akıl yürütmeyle bir takım somut gerçekler üzerinden, kendi bildikleriniz üzerinden akıl yürütme yaptınız ve ikna oldunuz ya da olmadınız. Ama ikna olma mekanizması artık akıl yürütmede. Bir başkası ise ispatla. Yani ispat aradığınız durumlar da olabilir ikna durumunda. Birisi size dedi ki işte senin ölmüş bir akrabandan sana şu kadar miras para kaldı. Ve siz buna hemen ikna olmayıp dersiniz ki o zaman bana bunun kağıdını göster ya da işte resmi belgesini göster, nereden öğrendin falan filan diye sorarsınız. Biraz böyle soft örnekler veriyorum en baştan ki çünkü biraz daha sert örneklere geçebileceğim gibi geliyor bana ileriki bölümde. O nedenle daha böyle popüler, daha ufak örnekler veriyorum. Bu da ispatla ikna olma durumu. Şimdi bu üç örneğin dışında bir de bence dördüncü bir örnek daha var. O da baskıyla ikna olmak. Yani ilk üçü daha özgürce, yani siz inancınızla, bazı durumlarda akıl yürüterek, bazı durumlarda doğrudan ispatla, yani kendisini görerek ikna olmak istediniz. Bir de baskıyla ikna edilme durumunuz var. Bu da dördüncü, 3+1. Baskıyla. Baskıyla oluşan ikna sizi eyleme zorlar. Ama orada ikna olduğunuz tek şey baskıya karşı gelemeyecek kadar güçsüz olduğunuzdur. Eğer siz baskı durumuyla ikna olduysanız aslında ilk ikna olduğunuz şey baskı yapanın, o gücün karşısında onu alt edemeyecek kadar güçsüz olduğunuza ikna olmuşsunuz demektir.
Ve bu da tıpkı yaşama ikna olmanız gibi güçsüzlüğünüze ve o an artık başka bir seçenek bulamadığınıza ve bu şekilde devam etmeye ikna olmuşsunuz demektir. Yani başka bir seçeneğiniz yok şu anda. Dolayısıyla siz güçsüzlüğünüze ikna oldunuz aslında ama baskıyla başka bir şeye yönlendirildiniz. Bu durumda ikna edenle edileni ayrı ayrı ele almak gerekiyor. Aralarında oluşan iktidar ilişkisi. Baskıyla ikna olan kişinin süreçte, yani devam eden bir zaman dilimindeki hali de ya ikna olmaya inanmak ya da bir yolunu bulup baskıyı kırarak ikna olmadığı alandan kurtulmak için fırsat kollamak olacaktır. Öyle değil mi? Yani siz baskıyla ikna oldunuz ama yani aslında ikna olmadınız ama baskıdan dolayı bu şekilde bu haldesiniz. Ama size bir şey yaptırılıyor. Örneğin emin olmadığınız bir şey ama siz bir baskı sebebiyle bu noktada kaldınız ve şimdi o ona ikna olmuş gibi harekete geçtiniz. Bu durumda ya siz güçsüzlüğünüze kesin inanıp hatta o güçsüzlüğünüzü unutup bunu normalleştirerek ikna olmaya ikna olacaksınız ya da bir fırsatını bulup o baskıyı kırıp yeni bir alan açacaksınız kendinize. Peki sizde durum nasıl? Sizin baskıyla ya da koşullanmışlıkla ikna olduğunuz durumlar var mı? İkna olduysanız devamında yöneliminiz nasıl oldu ya da nasıl oluyor? Evet, bir kişinin yaşamaya devam etme ya da herhangi bir durumda yaşamında karar alma yönlerinden ikna durumuna biraz böyle temelden baktım en başlarda. Peki ikna olmayı neden isteriz ki? Değil mi? Tersten soruyorum soruyu çünkü en başta hareketin şartı ikna. Ama neden isteriz? Bizim böyle bir isteğimiz olur mu? Tabii ki olur. Çünkü biz var olan bir durumun devamını isteyebiliriz. Örneğin sevgilinizin size yalan söylediğinden şüpheleniyorsunuz. O zaman kendisinden bunun böyle olmadığına dönük sizi ikna etmesini isteyebilirsiniz. Ne zaman? O ilişkiye devam etme isteğiniz hala varken. Ama zaten yoksa o zaman bu konuda ikna olmak için çaba harcamaz. Belki de tam tersine bu konuda ikna olmamaya ya da onun yalan söylediğine kendinizi ikna etmeye çalışabilirsiniz. Mesela hayatınız boyunca düşüncelerini çok takdir ettiğiniz ve kendisini her durumda desteklediğiniz biri var. Bu kişi bir siyasetçi, bir yazar, bir sanatçı ya da sporcu olabilir. Sonra sizin tasvip etmediğiniz bir hareketini, sözünü duyuyorsunuz. İlk anda bunun böyle olmadığını düşünebilirsiniz. Sonra bunu teyit ederseniz, yani bunun böyle olduğunu, o hareketi yaptığını ya da o sözü söylediğini teyitlerseniz, bu kez de aslında ne demek istediğini düşünmeye başlarsınız. Yani bunu yaptı ama aslında şunu mu demek istedi, bunu mu demek istedi diye düşünmeye başlarsınız. Eğer burada da işin içinden çıkamazsanız, yani yeni bir anlam çıkaramazsanız, bu sefer o kişiyle kurduğunuz ilişkini gözden geçirirsiniz. Yani ya ben bu kişiyi niye sevdim, neden takip ettim, neden bu kadar? Yani gözden geçirme sürecini geçersiniz. Yani hemen vazgeçmezsiniz ondan.
Sevdiğinizden, işinizden, ailenizden, belki evinizden, ülkenizden de hemen öyle vazgeçmeyeceğiniz gibi. O halde iki türlü durum ortaya çıkıyor. Tabii bu bana göre. İlki, ikna olduğunuz kişi, düşünce, kurum, yapı vesaire aslında size sizi temsil ediyor. Size sizi temsil ediyor. Yani sizin için karşı taraf sizin ikna olduğunuz şeyi güvence altına almanızı sağlayan bir destek. Onu güçlendirmeye yarıyor. Diğer durumsa ikna olma ya da olmama sürecimizde objektif olmamızın ne kadar zor olduğu. Yani zaten beğenmediğimiz, sevmediğimizin iknasıyla sevdiğimize, beğendiğimize bakışımız, onları değerlendirme şeklimiz farklı. Mesela yazarı hakkında önceden bir şekilde bir bilgi sahibi olduğumuz bir kitabı hiç bilmediğimiz bir yazarınkiyle farklı okuruz. Yani şöyle bir fark var. Birinde tanımadığımıza bakalım ne diyor diye okuruz. Diğerinde ise eğer onaylıyorsak bakalım ben doğru anlayacak mıyım? Onaylamadığımızdaysa bakalım neler saçmalamış filan diye okuruz. Örneğin ben Dostoyevski'yi çok severim. Dostoyevski'nin bir romanını aldığım zaman ona böyle işte Dostoyevski kendisini ispatlamış. Ben de ona ikna olmuşum. Bir romanını, hiç duymadığım bir romanını, bir kitabını aldığım zaman onu anlamaya çalışırım. Eğer beğenmiyorsam bile tekrar gözden geçiririm. Niye beğenmedim? Yani bir ton süzgeç. Ama hiç tanımadığım, ismini ilk kez duyduğum birinin kitabı elime geçtiği zaman ilk onunla ilgili beğenmediğimi hissettiğim, yanlış bulduğunu düşündüğüm, yani negatif olan bir şeyler hissettiğimde veya öyle düşündüğümde direkt derim ki bu kötü. Çünkü bir referansım yok. Yani ona aynı ama aslında ikisine de aynı gözlükle bakmam gerekiyor. Ama bakamıyorsunuz. Ve sizin de böyle mutlaka örnekleriniz vardır. Yani buna aslında ön yargı deniyor. Ön yargı olarak adlandırılan bir yaklaşım bu. Bizim ikna olma yolculuğumuzu etkiliyor. İkna olmak dediğim gibi hareketin ilk şartı. Nasıl ikna olacağımızı ise yine bizim bakışlarımız, isteklerimiz ve önceki deneyimlerimiz, önceki kararlarımız etkiler. O zaman neden insanlar arasında bir mutlak doğru tartışması vardır ki bu kadar değişken bir ortamda? İknanın toplumsal karşılığı ile ilgili de birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela dünyanın ikna olduğu en temel şey nedir? Yani maddesel hayatta. Para. Yani hepimiz kağıt paraya iknayız. Yani basılan paralara bir finansal sistem var ve bu finansal sistemin aynı anda çalıştığı, tüm paraların aynı anda o finansal sistem içinde değerlendiği bir kağıt ve demirden oluşturulan işte o paralara hepimiz inanıyoruz. Bu sisteme iknayız. Eğer ikna olmazsak her şey dağılır gider. Kaos çıkar, işte belki yağmalar oluşur, başka türlü ticaret biçimleri oluşur, birileri baş kaldırır vesaire vesaire. Ya da hani olumsuz olarak söylemiyorum, belki bu olumlu bir yere de geçebilir ama şu anda herkesin ikna olduğu şey O para sistemine iknayız şu anda. Bir finansal sistem var. Şu an detayına girmeyeceğim. Ama bu finansal sistem şunu söylüyor. Bütün egemen devletlerin, tanınmış olan egemen devletlerin buna da iknayız. Devlet denilen şeye de iknayız. Yani bütün bu kurumsallıklara iknayız ve onların para basma yetkileri sonrasında hepsinin karşılığı olan, mesela şimdi bugün 1 dolar işte 7,37 TL şu anki şeyden bahsediyorum. Son baktığım o kadardı. Şimdi <laughs> diyeceksiniz ki sen dolar mı takip ediyorsun diye. İşte çünkü sürekli bunlar gündem olduğu için buralar. Neyse, kapatıyorum parantezi. İşte 7.40 diyelim ki. Ya biz buna iknayız şu anda. Çünkü hepsinin karşılığındaki o değişkenler, yani dolar çıktı, dolar düştü, şu oldu, bu oldu, işte ne bileyim Sri Lanka'da yaşayan da kendi para birimi dolar çıktı, dolar düştü, şu bu filan diye. Dolar Amerika'daki de başka bir şey söylüyor ama hepsi aynı dili konuşuyor. Yani biz paraya iknayız. Ticaretin olması için böyle bir sistem geliştirilmiş ve buna ikna olmuştu. Eskiden böyle bir sistem yoktu. Eski derken çok eskiden bahsediyorum ama çok çok da eskiden bahsetmiyorum aslında. Yani 1700'lü yıllarda böyle bir finansal sistem yoktu mesela. Ya da iki takım maç yapıyor. Bir futbol maçı. 11 kişi çıkıyor bir takım. Diğeri diyor ki ben 9 kişi çıkacağım. Ya da diğeri diyor ki ben 13 kişi çıkacağım. Nasıl olur? Olmaz. Niye olmaz? Çünkü oyunun kurallarına ikna olmuşlar. Yani para sistemine ikna olmuş gibi. Oradaki ikna konusu aynı yaşamaya devam etmeye ikna olduğumuz gibi o kadar üzerine o kadar çok şey geliyor ki hiç kimse bunu tartışmıyor mesela. Neden 11 kişi oynanıyor? Neden basketbol 5 kişiyle oynanıyor? İşte ya da başka sporlar şu kadar kişiyle oynanıyor. Neden burada oynuyorsunuz? Neden kurallar böyle? Hayır, bunlar ikna ola ola devam ediyor ama herkes aynı anda bir takım temel noktalara ikna olduğunda ancak hareket başlayabiliyor. Ya da sınırlar. Değil mi? Şu an mesela sınırlar. Demokrat Haber'de yazdığım bir yazı var işte dün yayınlandı. 21. yüzyılda ulusların beka sorunu var mı diye. Orada bir ufak sınır konusuna da giriyorum. Mesela şu an ona da iknayız. Ve öyle bir iknayız ki hem de sanki insanlığın tarihinin başından beri bu sınırlar varmışçasına iknayız. Ve bu sınırların ikna olmuşluğu üzerinden ne konuşuyorsak konuşuyoruz. Kutsiyetlerimizi bunların üzerinden yaratıyoruz ve bu kutsiyetler üzerinden birbirimize savaşıyoruz. Neyse, onlara girmeyeceğim şimdi, bu bölümün konusu değil. Yani kişilerin varlığı da böyle. Kişilerin varlığına iknayız. Diyorlar ki benim doğuştan var olan, değil mi, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nden beri benim doğuştan var olan haklarım diye bir kabul var. Ve şu an insanlar İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi sürecindeki hümanist, liberal, hümanist özgürlükçü dünyaya ikna. Herkes itirazını buradan yürütüyor. Hatta bu şu an genişliyor. Hayvan haklarına, ekolojik haklara kadar varıyor. Yani bu ileri noktaya gelinmiş durumda fikri olarak. Bunun mücadelesi veriliyor. Çünkü biz doğmuş olana, var olmuş olana iknayız. Onun varlığına iknayız. Dolayısıyla onun ortadan kaldırmak, şiddet, cinayet, katliam, bütün bunlara oradaki varlığa ikna olmamız üzerinden ve kendi varlığımıza da aynı şekilde insanları ikna ettiğimizden dolayı bu itirazlarımızı ve bu politikaları oluşturabiliyoruz. Yani sürdürülebilir olan bir sistemden bahsettim. Birkaç örnekten var. Örnekler çoğaltılabilir. Bu sürdürülebilir sistemler için ikna gerekiyor. İkna için de gerekiyor müzakere. Yani en demin söylediğim o baskı dediğim baskıyla iknanın bir yerde problem çıkarması %100 mutlaka problem çıkartacak. Ama müzakereyle oluşturulmuş olan ikna sistemi sürdürülebilir sistemler ortaya çıkartıyor. İşte az önce örneklerini verdiğim gibi. Dolayısıyla bireysel olarak ikna olmakla toplumsal olarak ikna olmak arasında her ikisi de biz yani insan olarak kendi aramızda konuştuğumuz için şu anda o kadar da büyük varlıklar değiliz. Ama insanların kendi arasında kurmuş olduğu sistemler olduğu için toplumlarda veya olgular olduğu için bireysel iknanın şartlarıyla toplumsal ikna şartlarını aslında aynı düşünmek gerekiyor. Dolayısıyla toplumdan beklentinizi geliştirirken veya toplum diye başladığınız cümlelerde mutlaka bireysel iz düşümlerini de almayı unutmayın. Çünkü onun karşılıklarını siz en başta mikroda göreceksiniz ki makroyu daha iyi anlayabilirsiniz. Makroda oluşan şikayetlerinizi de mikroya bakarak da gözden geçirirseniz mutlaka faydası olacaktır. Çünkü ben öyle yapıyorum ve <laughs> fazlasıyla da faydasını görüyorum. Hani ne faydasını görüyorsun diye soracak olursanız bir başka bölümde anlatırım. Çünkü bu bölümün yavaş yavaş sonuna geliyoruz. İkna olmak üzerine bir de vazgeçmek ve kovulmak üzerine konuşacaktım aslında ama artık yavaş yavaş sonuna gelelim. Çünkü olabildiğince belli ekonomik sürelerde tutmaya çalışıyorum. Çok uzun yapmamaya çalışıyorum ki hem konuştuklarım biraz daha doğru bir şekilde geçsin karşı tarafa hem de ben de daha tempolu bir şekilde aktarabileyim diye. Yoksa çok çok uzun konuşulabilir. Ve evet, 18. bölümün sonuna geldiğimizi belirteyim mürekkep lekesinde. Tabii ki kitap ve film tavsiyeleriyle bitireceğim yine bu bölümü. Şimdi iknadan bahsettiğimiz için hep ilgili şeyler söylüyorum ya. İknadan bahsettiğimiz için 2000 yapımı benim en sevdiğim komedi filmlerinden bir tanesi olan, çok fazla komedi filmi sevmem ama Hollywood yapımı bir film. Jay Roach'un yönettiği ve başrollerinde Ben Stiller'la Robert De Niro'nun olduğu Zor Baba, aslında orijinal ismi Meet the Parents, yani aileyle, ebeveynlerle tanış şeklinde olan ama Türkçe'ye bence gayet güzel bir şekilde çevrilen Zor Baba olarak çevrilen filmi hala izlemediyseniz, bence çoğunuz izlediniz ama hala izlemediyseniz öncelikle tavsiye ederim. Orada ikna olmayı, ikna edilmeyi ve süreci işte bu bölümde anlattığım belki de hemen hemen her örneğe Karşılık gelen çok sevimli ve komedi açısından da estetiği olan, kaliteli, mizahı olan bir film olduğunu düşünüyorum. Biraz böyle ağır bir film yerine daha kolay izlenebilir ve aynı zamanda komedisi bol bir film önerdim. Normalde daha ağır filmler öneriyorum ama burada böyle yapmak istedim. Tabii bunun ikinci ve üçüncüleri çekildi. Galiba onları da izledim ama çok emin değilim ama çok da beğenmediğimi hatırlıyorum. Sanki bir tanesinde sanki Dustin Hoffman oynuyordu. Dustin Hoffman sevenler 2 veya 3 işte baksınlar. Onu da izleyebilirler ama bir gayet tadında ve güzel bir film olmuştu. Bir de ikna demişken kitap önerilerinde yine bugün biraz klasiklerden ve bilinenlerden gidiyorum. Suç ve Ceza'yı hala yine okumadıysanız Dostoyevski'nin başyapıtı Suç ve Ceza'yı da önereyim. İşte ikna konusunu orada çatır çatır nasıl işlemiş Dostoyevski, oradan da bakabilirsiniz. Bir de tabii programda bahsettiğim, niye ben sürekli program diyorum ya, bölümde bahsettiğim Platon'dan da yine bir şey öneririm. Orada da ikna ile ilgili olan kısmı bence Sokrates'in savunmasını da söyleyebilirim. Bunlar çok kolay bulunabilecek kitaplar. Hiç öyle vay efendim ben bulamadım, vay efendim ben göremedim demeyin. Bunlar artık en kolay bulunanları önerdim. Ve de artık bu bölümün sonuna geliyoruz. Ben Sezai Mertadam, Mürekkep Lekesi'nin 18. bölümünün sonuna geldik. Yeni bölümün konusunu şimdiden söyleyeyim. Bununla biraz birleştireceğim. Vazgeçmek ve kovulmak üzerine konuşacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.